Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Yaman'la beraberiz. Kasım ayındaki kampanyalarda, değil mi?
Hı hı.
Böyle bir aşırı bir artış oldu satışlarda. Ama burada dikkat çekici başka bir unsur daha vardı. Herkesin böyle dilden dile böyle yayılan bir efsane gibi diyeyim aslında, değil mi? Bu Trendyol'un yapmış olduğu bu influencer pazarlama kampanyaları.
Evet.
Şimdi bu aslında böyle yavaş yavaş geliyor, yani görüyorduk biz kendi tarafımızda ama Trendyol bunu o dönem aşırı fazla kullandı ve gerçekten de çok iyi bir geri dönüş aldı satışlar tarafından.
Hı hı.
Şimdi biz bu konuya biraz bir eğildik. Trendyol'daki arkadaşlarla da görüştük. Şimdi Yaman o konuda biraz daha bilgi sahibi. O yüzden bizi bilgilendirecek. Şimdi Trendyol bu işi yaparken influencer pazarlamasını nasıl yaptı? Neden yaptı? Biraz bunları tartışalım istiyorum. Ve bizim aslında kullanıcılarımız veya bizi bu kanalı izleyen firmalar, şirketler, kişiler nasıl aslında bunlardan faydalanabilirler? Sonraki etapta da biraz ondan konuşalım.
Tabii.
Ucuz bir hizmet değil, bilginiz olsun.
Influencer pazarlama tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de şu anda çok yoğun kullanılan bir pazarlama metodu. Bunun aslında bazı sebepleri var. Basitçe anlatmak gerekirse insanlar sosyal medya üzerinde, dijital mecralar üzerinde olsun veya geleneksel kanallarda fark etmez, insanları takip etmeyi seviyorlar ve o insanların önerdikleri şeyleri yapmayı, onların hayat biçimini incelemeyi, görmeyi seviyorlar. Aslında influencer marketing konusu biraz bizim insanlık tarafımızdan gelen bir şey var, yani popülaritesi var.
Evet. Evet, evet.
Burada tabii birilerine gözükmek, onlara bir kanaat önderi olabilmek sosyal medyayla, dijital kanallarla daha da kolaylaştı. Bu herkes tarafından yapılabilir bir hale geldi. Günümüzde çok fazla böyle insan var ve bunların ücretli reklam kanalları dışında satış yaptırabilme oranları bir hayli yüksek günümüzde.
Evet. Aslında şimdi telefonlarla ne kadar içli dışlı oluyorsak bunlarla karşılaşma ihtimalimiz aslında bu kadar artıyor. Şimdi yeni mecralar dediği Yaman'ın aslında isimlerini de telaffuz etmekten korkmayalım, değil mi abi?
Tabii tabii.
Instagram buradaki ana aslında kale Instagram.
Aynen öyle.
TikTok'tan bahsettik son zamanlarda.
Instagram var. Bir de belli bir kitlenin çok içinde olduğu, belli bir kitlenin daha görmezden geldiği bir TikTok gerçeği var.
Evet.
Orası da çok aslında olağan dışı bir medya.
Kanalı ve influencerlar. Orasının influencerları mesela farklı.
Evet, aynen öyle. Ve oradaki metodlar da farklı. Şimdi aslında bunların hepsi ne zaman başladı biliyor musunuz? Bunların hepsi Instagram ne zaman story özelliğini hayata geçirdi, oralarda birdenbire bu hikaye artmaya başladı. Çünkü influencerların artık günlük hayatta ne kadar çok story koyarsanız aslında birdenbire o kadar çok bir ürünü, bir kişiyi, bir şeyi tanıtma ile ilgili aslında ve hayat tarzınızı gösterme ile ilgili aslında unsur barındırmaya başlıyorsunuz paylaşımlarınızda. Şimdi influencer pazarlamasında da aslında bu en önemli konu. Yani nedir buradaki dikkat etmemiz gereken şey? Influencer'ın hayat biçimleri, o hayat biçimleri içerisinde kullandıkları ürünler, malzemeler, sevdikleri yemekler, gittikleri yerler, değil mi? Yani bunları aslında gördükçe biz Yaman'ın da en başta bahsettiği takip etme ve aslında bir mesajı alma hikayesinde birdenbire influencer'ın yeri çok önemli hale geliyor.
Evet.
Şimdi bundan önce influencer'ları biz aslında hep görüyorduk abi, değil mi? Yani mesela Mavi Jeans'de hep bu örneği veriyorum da yani Kıvanç Tatlıtuğ aslında bir influencer'dır.
Tabii tabii.
Yani giyinme influencer'dır ama hep televizyonda gördüğümüz bir kişiydi.
Aynen öyle.
İşte başka ünlü kullanımları bunların çok yapılıyordu. Tekstil firmaları tarafından özellikle çok yapılıyordu. Yiyecek içecek firmaları çok iyi yapardı bunu. Ama şu anda influencer'lık, mikro influencer'lık aslında inanılmaz derece demokratikleştirdi, değil mi işi?
Yani biraz daha işin felsefesine ve yapısına girecek olursak çok uzatmadan. Çünkü bizim görebildiğimiz ekranlar, kanallar televizyonda veya gazetelerde olsun sınırlıydı. 13-14 tane belki kanal sayabilirdik.
Evet.
Ama şimdi herkesin bir kanalı olmaya başladı.
Aynen öyle.
Herkesin bir hesabı olmaya başladı. Dolayısıyla bu işi demokratikleştirdi olayı ve birilerinin öne çıkardığı kişilerdense artık insanlar kendi kendilerine de ünlü olmaya başladılar. Ve bunları takip eden insanların da seçenekleri arttı. Yani durum böyle.
Aynen öyle. Çünkü bir de yani şeye de bakmak gerekiyor. Yani mega influencer'lar var, mikro influencer'lar var. Yani mikro influencer'ların da takip edilme oranları yüksek. Çünkü toplum içerisinde beğenilen, takip edilen veyahut da segment ayrıştırmalar daha fazla artmaya başladı.
Segmentasyon en önemli konu zaten.
Aynen öyle. Yani eskiden ABC diye ana segmentlerin aslında şu anda çok dışına çıkmış vaziyetteyiz.
Yani önceden gelir grubuna yaşa göre segment edilebilirken şimdi ilgi alanlarına göre çok da hani dallanıp budaklanan yapılara göre şekillendirebiliyoruz o profilleri.
Aynen öyle. Kesinlikle. O yüzden de influencer marketing konusu küçük firmalar için bence inanılmaz önemli. Yani biz özellikle kendi müşterilerimizde bunu çok görüyoruz. Ama bunun bir kurgusunun olması gerekiyor. Şimdi biraz ondan bahsedelim. Burada da Trendyol devreye giriyor. Çünkü influencer ile beraber yapacağınız bir işbirliğinde mutlaka ve mutlaka o işin sonunda bir ticari fayda yaratmanız gerekir. Değil mi abi?
Aynen öyle.
Yani bu o satış yaptırmanız lazım.
Satış yapmanız lazım.
Veyahut da karşıdaki kişiye o ürünü tanıtması için, değil mi, ne söylemesi gerektiğini çok detaylı bir şekilde anlatmak lazım. Şimdi sen burada bize biraz anlatabilir misin tecrübenden? Abi şimdi nasıl oradaki yapı işlemeli? İyi bir influencer pazarlama yapısı nasıl işlemesi lazım?
İlk olarak influencer'ı seçiş aşamasında elimizdeki ürüne göre, markamıza göre bir hedefleme yapmamız gerekiyor. Doğru influencer'ları seçmemiz gerekiyor. Aslında burada bir yandan Trendyol'un yöntemini de anlatıyor olacağım yani bir şekilde.
Oluyoruz. Aynen öyle.
Influencer havuzumuzu belirlememiz lazım. Biz marka olarak ürünümüz bu, markamız bu, dinamiklerimiz bu. Kimlere gitmeliyiz? Yani siz şimdi bir atıyorum protein tozu üretiyorsunuzdur. Atıyorum doğal beslenen, hani meyve sebze anlatan, bahçesinde tarım yapan birisine gitmeniz çok doğru olmaz.
Doğru.
Veya hani başka seçenekler için de düşünebilirsiniz. Influencer havuzumuzu belirledikten sonra öne çıkaracağımız, influencer'a tanıtacağımız veya oradaki doğru sistematiği bir araya getireceğimiz ürünlerimizi ve kampanyalarımızı belirlememiz gerekiyor. Doğru ürünle doğru kampanyayı birleştirip doğru influencer'a gittiğimiz vakit o hedef kitleye influencer tanıtım yapınca biz orada zaten kazanan kurguyu elde etmiş oluyoruz.
Yakalamış oluyoruz. Şimdi bunun takibi nasıl yapacağız aslında biraz ondan da konuşacağım. Şimdi influencer'larda çoğunlukla şunu görüyoruz. Bu hikayeyi anlatırken bunu bir hikayeleştirmek gerekiyor. Yani bir ürünü anlatırken hikayeleştirmek. O aslında bir influencer anlatacağınız mevzu da çok önemli. İkincisi mutlaka bir satın alma ve bundan elde edilecek bir faydayı orada ona söyletmek. Ve üçüncüsü ise mutlaka ve mutlaka o kişiye bu satıştan, yani son kullanıcının o satışla beraber gelen son kullanıcıya bir fayda elde ettim, vermek.
Aynen.
Yani örnek veriyorum, burada bir kupon kod olabilir. Burada işte bugün şu saatler arası şu sitede indirim var denebilir. İşte bu benim seçtiğim ürünü sepetinize ekleyin, %10 indirim kazanın denebilir. Ya o yüzden ona onu söyletmek de gerekiyor. Yani bu ürün çok güzel, ben bunu seve seve kullanıyorum demek yetmez. Bunun karşılığında bir ticari faaliyete müşteriyi itmeye yönelik bir mesaj da olması gerekiyor.
Havuç dediğimiz tabir. Yani orada sadece ürünü tanıtmak maalesef piyasada birçok oyuncu var.
Aynen öyle.
Milyonlarca ürün var, binlerce marka var. Orada sadece ürününüzü göstermek değil, o ürünü satın aldırmaya yetecek teklifi vermeniz gerekiyor. Havucu vermeniz gerekiyor.
Kesinlikle. Trendyol'da şu anda aynen bunu yapıyor. Trendyol nasıl işliyor yapısı size anlatayım. İsterseniz hızlıcana. Sen devam et.
Tabii tabii.
Abi influencerlar Trendyol'u bir satış mecrası olarak kullanırlar. İkincisi ise influencerlara özel bazı sayfalar yapılmıştır. Kendi katalog sayfalarının olduğu.
Hı hı.
Oraya mesela bir ürünü yıldızlayıp ve favorilerine ekle dediği zaman influencer'ın kendi sayfasında o ürünler yer alır.
Ve bunun dışında Yaman devam etsin.
Yani genel olarak Trendyol'un influencer havuzundaki influencerlar kendi hesapları var. Bu ürünleri kendi kataloglarına ekleyebiliyorlar. UTM linklerle paylaşımlarını yapıyorlar takip edilebilmesi için analitik açıdan. Genellikle Trendyol'a kampanyaya girmiş ürünlerin seçilmesi gerekiyor. Trendyol'un TMS dediğimiz Marketing Service ekibi bu işi üstleniyor. Size en doğru influencerları markanız ve ürünlerinizle birlikte, onlar arka tarafta farklı profillemeler de yapabildikleri için ürünler nezdinde doğru influencer grubuyla doğru markayı birleştirebiliyorlar. Burada da hani gündelik olarak Trendyol'da aldığınız siparişten doğru bir kurgu yapıldığında katlarca fazla bir sipariş hacmine tek günde, iki günde.
Abi rakam telaffuz etmekten korkmayalım. 100 katına kadar sipariş alan müşterilerimiz var. 100 kat. 55 binden bahsediyoruz. Yani gerçekten çok büyük sipariş hacimlerinin döndüğü yerler var.
Aynen öyle.
Burada bu işin tabii maliyeti var. Onu mutlaka TMS ekibinden almanız gerekiyor. Kaç ürün, ne kadar süre, kaç influencer'a gidileceğiyle dair. O yüzden bunlar ama yüksek hacimler dediğim gibi. O yüzden bunu yaparken gerçekten de marjlarınızın iyi olduğu, örnek veriyorum, kargo operasyonunuzun güçlü olduğu, çünkü birdenbire o kadar sipariş çıkmak kolay iş değil. Ve aynı zamanda da arka tarafta da bunu muhasebeleştirirken iyi takip etmeniz gereken bir yapıyı kurmadan bu işe girmeyin derim. O yüzden o çok önemli. Trendyol bunu çok iyi kullanıyor. Altyapısı buna çok uygun. Çok büyük bir, değil mi abi? Influencer havuzu var.
Influencer ağı var. Binlerce, binlerce influencer'dan oluşan bir ağları var.
Binlerce yani. Ve influencerları da bu işlerden gerçekten de iyi de kar paylaşımları da yapıyorlar. O yüzden bence influencer'ın da severek çalıştıkları bir platform. Ama bu metodları uygulayarak siz kendi sitenize satış çekebilirsiniz. Bu metodları uygulayarak siz kendi ürünlerinizin tanıtımını yapabilirsiniz.
Aynen öyle.
O yüzden bu konu üzerine biraz daha zaten derinleşiyor olacağız önümüzdeki zamanlarda. Mutlaka ve mutlaka bu metodu sadece Google'da reklam vererek değil ama artık yavaş yavaş kişilere ürünlerinizi tanıttırarak reklam verebilmeyi de mutlaka gündeminize almanız gerekiyor. Unutmayalım, Amerika'da en çok izlenen videoların başlarında bu how to videoları yer alır. Yani nasıl, bu ürün nasıl tüketilir, nasıl kullanılır videoları. Aslında influencer pazarlamasının ilk çıktığı yerlerden bir tanesi de bu videolardır. Sizler de ürünlerinizin diğer ürünlere göre nasıl faydalı olduğunu, nasıl farklılaştığını aynen bu mecralar, bu kişilerle aslında yapabilirsiniz.
Aynen öyle. Yani günümüzde Artık insanlara bir şeyler anlatan, normal statik olmaktan çıkmış. Hani reklam veriyorsunuz, satın al diyorsunuz, %25 indirim diyorsunuz.
Kesinlikle.
Ya bu tip kurgulardan daha farklı, daha hikaye anlatan, daha farklı deneysel influencer kurguları daha çok işe yarıyor ama bu aslında iyi bir şey. Dijital pazarlamayı şekillendiriyor.
Kesinlikle.
O nedenle hani oyuncular, taşlar sürekli değişiyor ama şu an için influencer marketing iyi bir satış getiren kanal diyebiliriz.
Evet. Kesinlikle. Bir de şu var ya, influencerlar da her geçen gün farklılaşıyor. Yani bugünün popüler olan bir influencer'ı yarın çok popülaritesini kaybetmiş olabilir.
Aynen öyle.
O yüzden de burada devamlı surette yeni bir influencer arayışında olmanız size bir şey kaybettirmeyecek. Yani bugün A influencer'la çalıştım. Ya abi bitti o dememelisiniz. Çünkü kendi kitlesini bile değiştirebilir o. 3 ay sonra 50 bin takipçiden 250 bin takipçiye geçmiştir.
Evet.
Şimdi yepyeni bir aslında orada bir pazar oluşmuş olur sizin için. O yüzden size tavsiyem bunu mutlaka kullanmanız, detaylı şekilde kullanmanız. Buna benzer videolar çekiyor olacağız. Bununla ilgili soru sormak istiyorsanız mutlaka aşağıya yorum olarak yazmanızı tavsiye ederiz. Kanalımıza üye olmanızı tavsiye ederiz. Bundan sonraki buna benzer videolardan haberdar olmak için. Yaman, ekleyeceğim bir şey var mı?
Her şeyi anlattık. Devam eden videolarda detaylandırabiliriz.
Aynen. Teşekkürler tekrar izlediğiniz için. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.